Yunan mitolojisiyle <laughs> alakalı ne düşünüyorsun abi? Hani bu Zeus, Poseidon, Ares, Hades, Mades falan filan.
Yunan ne?
Mitolojisi, mito yani efsaneleri.
Ya Yunan mitolojisinin amını sikeyim ya.
Tamam da ne düşünüyorsun bunun hakkında abi?
Hiçbir şey düşünmüyorum oğlum. Dümenden işler amına koyayım ya.
Niye abi ama bazı şeyleri Müslümanlığa çok benziyor biliyor musun?
Ya ne alakası var benziyor ya.
Şimdi bak söyleyeyim, Zeus en büyük tanrı olarak kabul edilir.
Siktir git. Ya oğlum bedava günaha girme. Sikerim Zeus'u ya.
Abi günah değil, ben yazanı söylüyorum. Götümden element uydurmuyorum ki sana.
Ya. Ya tamam da Zeus'u şimdi sövdürtme bana ya.
Bak şimdi <laughs> tamam Zeus'u sen yine söyle.
Adam ölmüş gitmiş amına koyayım.
<laughs> Zeus baş onların e, tanrısı olarak kabul edilir. Yardımcıları vardır. Poseidon, Ares, Hades, Mades, bunlar kardeş mardeş ya. Yani bu bizdeki şeye benziyor. Allah-u Teala bak Kur'an-ı Kerim'de tekil konuşmaz. Biz yaptık, ettik.
Ya oğlum bunu kes. Sikerim Zeus'u ya.
Ya ne kese abi, ben sadece doğruları söylüyorum, ben inandığımdan dolayı değil.
Ya siktir git. İkinci soruya geç.
Sen kardeşim Yunan mitolojisi hakkında Kadir abinin az çok anlatmamıza da fırsat vermedi.
Yani şimdi tamam Zeus dayıyı bedava sövdüreceğim bize amına koyayım. Zaten sövdük ya. Devam et.
Ya tamam abi. Çarpılmayız değil mi Zeus'a sövdük diye?
Ya siktir et Zeus'u ya.
<laughs> Hocam bin sekiz yüzlü yıllarda köle olarak doğsaydın yine fitness'la uğraşır mıydın?
bin sekiz yüz yıllarda fitness yoktu.
Nasıl yoktu abi, vardı. Yunan, ya sen hiçbir şey bilmiyorsun be abi.
Neyi be? bin sekiz yüz yıllarda fitness.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Fitness belki bin beş yüz bin altı yüz yıllara dayanıyor. Yunan, yine beğenmediğin Yunanlar bulmuş.
Ya tamam da bizim anladığımız gibi. Ya köle olduğun zaman zaten ananın amını gördün.
<laughs>
Adam aksi gün doğumundan gün batımına kadar çalıştıracak. Yani fitness değil, ee, dalgan bile kalkmaz amına koyayım.
Crossfit yapıyorlardı işte bin sekiz yüzlerde.
<laughs>
O Mısırlılar ne çekmiş be abi. Analarını sikmişler adamların, biliyor musun o piramitler yapılana kadar.
Yani.
Her neyse.